Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte he, Minecraft'ın yepyeni bir bölümüyle daha karşınızdayız. Bugün sizlerle bir yapacağımız şey şudur. Minecraft'a girdik. Reming Later yazılarına basalım. Hmm. Şimdi ben de hemen aesirmc sunucusuna girip ekranı açacağım. Biraz sonra biraz kapatayım. Biraz sonra açacağım. Giriyor, tamam. Şuradan aesirmc'yi bulalım. Arıyoruz. Zaten aşağıda şurada olmalı. Ekranı açtım size. Şimdi uygulamayı kapattı yine. Şu uygulama sorunundan bıktım artık. Şuradan ekranı yine kapatmak zorundayım. Şimdi giriyor, evet. Buraya yazalım. Ve yazdık. Hadi girsin bu sefer. Güvenle girsin, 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 girsin. Girdim, hadi. Girmedi ya. Kesin girmedi.
Emin değilim. Aa, bu sefer yine sorun çıktı. Bilgisayardan gamepad çıkarıp falan diyor. Bunda bir gamepad falan yok ki. O zaman şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Şu an Minecraft'ı kapatalım. Tam buradan. Arkadaşlar sizden şu modla benimle oynamak için oynamak istiyorsanız bir nokta yirmi bir nokta beş şeyine şu modları indirmenizi istiyorum. Hemen söylüyorum. Birincisi Morph ya yazdığımda Morph dosyalarına gelin. Sonra Morph Mod Reborn'u indirin. Bir de onu indirin, bir de bakalım şu indi mi? Tamam, indi. Sonra o indikten sonra Alex e, Mobs diye bir mod var. İşte Alex yazdığında çıkıyor. İşte onu kapatın. Kapattıktan sonra da oyuna giriş yapın.
Şimdi ben de şuradan şu aynı mob, mob, aynı modları indireyim. İndirdikten sonra Alex Mob'u kapa, Alex Mob şimdi kapatayım ve oradan ben oynamak için indireceğiniz modlar bunlar. Şimdi oyuna giriyoruz. Ben de o zamana kadar şöyle bir şey yapayım. Kolaylık kolay olsun. Hayatta kalma olsun. Hilelere bazen izin veririz. Ben şu şarkıdan korktum ya. Tamam. Biraz sonra ekranı açıyorum. Hayır ya. Bu, bu böyle olmayacak. Şu an ekranı açmamamın sebebi şu an he, şey, login yapıyorum ondan. aesirmc sunucusuna girip login yapacağım. Ondan da uzun sürüyor.
Yeni bir hesap diyelim. Şuraya ekleye basalım. Sonra devamında ben alayım. Bak şifreyi hemen hatırlıyor musun zaten? Yazdım ve giriş yapıyor. Tamam. Her sonunda doğru bir girişlik yapıyor. Tamam. Çok oyunculu ve aesirmc sunucusuna tıkladık. Heh, ve geldi tam. Şimdi loginimizi yapalım. Hadi bir sonraki girsin. Aha da bana girdi. Girdi vallahi billahi girdi. Tamam. Açtım ekranı, sizde biraz sonra açık olacak. Skyblock'a giriyoruz. Birisi giremiyorsa o zaman bir şöyle bir baş başlayacağım, bu box P V P diyeceğiz. Box P V P yazalım ve güncelleyelim. Yani güncelledikten sonra box P V P box P V P La box P V P nerede? Ha, box P V P'ye girin. Oyundan attı beni, oyundan. Atma şu oyundan beni. Yine de ekranı kapatacağım. Tamam. Şuradan login yapalım. Login. Sonra yazalım şifreyi. Hadi girsin.
Heh, girdi. Ege şu box P V P'ye girecek mi? Ya box P V P nerede? Heh. Ekran açıldı. Biraz sonra açılır ekran. Tamam. Benim, benim zırhım güçlü değilmiş. Al, al. Allah. Adamlar da beni öldürdü. Şimdi o yapalım bir. Ne deniyor? O, o değil. He, şu şuradan bakacağım. Vote tamam. Vote. La slash vote yazıyorum ya. Slash. Niye ne yazmıyor? Ben o zaman zırhıma geçen diyeyim. Zırh geliştirme. He. Ben burada zırhımı güçlendiriyordum ki. Böyle bakalım.
Yaylar on altı tane ağaç parası mı? Elitra geliştirme. Sen standart sanat sonunda otuz iki tane madenci parasıymış. Benim niye haberim yok? Neyse o kadar o kadarını da kısarım kasarım. Hayak geldim. Ha, kötü bakacağım koşun. Aldım. Abi alamadım neyse. Gel gel gel. Gelsene gel. Hiçbirini alamıyorum ki. Anı gel gel. Ay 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 alamadım. Aa yukarıda bakır diyen varmış. Benim niye haberim yok? Vur vur. Evet aldım. Ne oldu ne oldu? Nani nani. Aa bakır diyen gel gel gel. Bakır diyen. Ne altında şaşırdım ha. Geldim ki. Aa, hayır hayır hayır. Onu ben alacağım onu ben alacağım. Altımı ne kırıyorsun? Adamlar işte hayvan gibi olmuş ya. Aa vursaydım yukarı. Ay şey değil mi? Vursaydım çok iyi olurdu. Oğlum bak. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Nasıl vurdun oradan? Aa gördü gördü. Aldım. Aa stabilite parası olmuş. Asist yapmışım. Aldım onu. Aldım. Çaldım. Ve tam otuz iki tane olmuş. Tamam. Öldüm ben öldüm.
Ha, gel gel. Gireceğim değil. Gel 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 gel. Arkadaşım beni mi çağırdı? Ohan da bahan da güçlü nasıl? Oha! Öldürdü. Yeni o kömür kaplı kask mı? La bende onlardan var mıymış? Bakayım. Yok. Kömür kaplı zırhlar böyle miymiş vallahi ya. Şimdi eşler geliştirme gel bakalım. He? Ne? Allah benim ne yapmasın? Madenci pasıymış o. Ben de sanıyorum bir şey. Şimdi gel bakalım, gel gel. Kazma geliştirme. Buraya gittim ve şurada bir yerde kalmıştım. Doğa parası, doğa parası, doğa parası ve tam. Arkalım yüz milyon defa güçlü. Benim de tahta... Ana bu niye tahta kazma bu kadar şey gözüküyor? Evet. Vallahi tahta kazmaymış. Ve fazla hızlı kazıyorum. Lan ne oluyor? Ne oluyor? Gel gel gel. Teknoloji bölgesi gel gel. Dur dur. Aa, oh, oh! Öldürün, öldürün. Çaldın mı?
Kılı, kılıcım yere düştü sandım. Aha, aha mahvoldum. Vallahi billahi kılıcım yere düşmüş. Vallahi billahi kırdı kılıcım yere düşmüş. Aa orada. Ne? Kılıcım ne? Bir yere düşmüş vallahi ya. Arkadaşlar Allah'a emanet olun.